Ve N B A finallerinin ikinci maçıyla karşınızdayım. İlk maçı yüz yirmi dört yüz yirmi bir zorla almıştık United Center'da. Maçın başında da dediğim gibi Derrick Rose bayağı iyi oynamıştı. Bu maçta da aynısını bekliyorum ama bakalım nasıl bir maç olacak. Maçı anlatmaya geçmeden önce bir kez daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap suya bir kap yemek koymayı unutmayın. İlk maçta oyun tamamen kafayı yemişti. Chicago bir ara on üçte on iki ile üçlük atıyordu. Ben maçın sonunda yüz sayı atmış gibi görünüyordum ama <laughs> oh, of. Gasol'den mükemmel bir burayı terk et geldi bana. Bunun öcünü almalıyız. Randle içeride tamamlayamadı. Rebound'ı ben aldım. Ben de tamamlayamadım. Chicago oldukça sert başladı savunmada. Yalnız Gasol tamam. Ee, Derrick Rose tamam. Jimmy Butler'a zaten tamam ama ya Mirotic'in bu denli savunma yapması derken oho! Kobe alley-oop smacıyla başladı maça. Kobe'nin böyle bir başlangıç yapması bizim için çok iyi bir haber. Ee, karşı taraf için de tam tersi, yani Chicago için çok kötü bir haber. Bu arada Derrick Rose bomboş diyebileceğimiz değil, e, direkt diyeceğimiz bir turnikeyi kaçırdı. Ama birazdan abidik gubidik şutlarla telafisini yapar bunun. Ed Davis. Devril içeriye, çok güzel devrildi. Ed Davis alley-oop smacını bastı. Pau Gasol orada bir anlık uyumuştu. Maça iki tane alley-oop'le başladık. Bu gayet iyi oldu. Wilson Chandler Derrick Rose'u savunuyordu. Topunu çaldı. Hızlı hücum şansı. Biraz daha hızlı giderse alley-oop yapabiliriz derken Wilson Chandler alley-oop pasını gönderdi. Yalnız maça bayağı bir atletik başladık. Savunma konusunda birkaç arkadaş şunu yapabilirsin, bunu yapabilirsin tarzında bir şeyler yazmış. Ee, onlara çok teşekkür ederim ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ben bilgisayarda oynuyorum bu modu. Yakında PlayStation dört MyCareer da gelecek ama ilk öncelikle bunun son bulması gerek. Bilgisayarda altmış F P S alamıyorum arkadaşlar. Hatta bazen otuzun da altına düşüyor, böyle kasarak oynuyorum. O yüzden, e, ani şeylere çok iyi tepki veremiyorum. Bir anlık top çalmaya çalışıyorum. Ya bu normalde benim, e, bile bile yaptığım bir şey. Çünkü top çalmadan sonra oyuncu bir anlık önünü boş buluyor ve içeri giriyor. Ben de arkadan yetişip blok vuruyorum. Hani bunun için yapıyorum. El alışkanlığı olmuş diyebilirim. E, ama Derrick Rose hızlı olduğu için ve Hall of Fame modunda bir nevi Michael Jordan'a dönüştüğü için bir şey yapamıyorum maalesef. Birkaç arkadaşıma sordum, e, Steam'den. Hani dedim, e, Chicago'ya karşı oynadınız mı? Nasıl oynuyor Derrick Rose Hall of Fame modunda falan diye. Daha ben bir şey demeden direkt herkes Derrick Rose inanılmaz oynuyor değil mi? Onu soruyorsun falan tarzında cevap vermeye başladı. İlla ki iyi savunan veya durduran vardır ama ben en azından bilgisayarda yapamıyorum. E, zaten her maç Derrick Rose'dan bir kırk kırk beş sayı yeme, e, durumunu göze aldım. Ona göre bir oyun planı izliyorum kafamda. Ve bu serinin Oklahoma serisine benzemesini çok istiyorum. Ee, orada hatırlarsanız Russell Westbrook bir maçta altmış beş sayı atarak playoff rekoru kırmıştı. Ee, benim üstümden attı altmış beş sayı ama günün sonunda baktığımızda kazanan bendim. Ee, önemli olan Los Angeles Lakers formasıyla bir şampiyonluk yaşamak olduğu için, e, Derrick Rose isterse yüz sayı atsın. Benim bir önceki maçta attığım gibi. <laughs> Ee, ama günün sonunda kazanan ben olayım. Yani o yüzden kaç sayı atmış, kaç sayı attırmışım çok önemli değil benim için. Yalnız faul yok mu burada?
Bir de şimdi ilk maç için şöyle bir durum var. Ben ilk maçta aslında o kadar kötü savunma yapmadım. Tamam, Derrick Rose kırk sayı barajını aştı falan da. Ya bir ara gösterdim oyunda on üçte on iki üçlük yüzdesi, bu oyunda bomboş kalsanız bile e, gerçekten imkansıza yakın diyebileceğim bir yüzde Hall of Fame modunda. on üçte on iki ne demek abi de hani ve e, çoğu doluydu, öyle bomboş bırakmadık. E, ona rağmen inanılmaz bir yüzdeyle maçı kapattılar. Ama asıl önemli olan nokta işte bu. Onlar mükemmel oynadı, mükemmel attılar falan ama günün sonunda maç e, sonucuna baktığımız zaman kazanan Los Angeles Lakers olduğu sürece benim için sıkıntı yok. O yüzden e, Mirotic istediği kadar kalkarak düşerek falan basket faulü alsın ki burada da tek ayak üstünde atışı isabetli. Yalnız yani Mirotic iyi bir çaylak sezonu geçirdi. İyi bir oyuncu, ona bir şey demiyorum ama kesinlikle ve kesinlikle bu modda, bu seride olduğu kadar iyi bir oyuncu değil. Ee, ilk maçta çok efsane oynadı. İstatistikleri çok etkileyici değildi ama çok büyük bir etkisi vardı oyuna. İlk yarının bitimine yedi nokta iki saniye kala elli kırk beş beş sayı öndeyiz. Bu hücumda bir sayı bulabilirsek devre arasına moralli gideceğiz. Son üç saniye, iki saniye bir anlık durup şutu kaldırdım, atışım başarılı. Bu da benim maçtaki on sekizinci sayım oldu. üç rebound yedi de asistim var. Devreye yedi sayı önde gideceğiz. Oldukça iyi bir performans sergiledim derken yok artık Derrick Rose. Orta sahadan buzzer beater'ı gönderdi. Hakemler pozisyonu bir kez daha izlemek istedi. E, süre bitmeden top elden çıkmış mı diye ama net bir şekilde görünüyor şu anda top e, süre bitmeden elinden çıkmış ve üçlük sayılacak. E, gerçekten sadece yok artık Derrick Rose demek istiyorum. İlla bir şekilde sayı bulacaklar yani. Yapacak bir şey yok buna. Ben ne yapayım buna?
Replay, I think the best thing to happen for the officials, but even then, sometimes
Bakalım hakem ne diyecek? Yani yüzde yüz e, sayı diyecek ama aynen. Aynen üçlüyü verdi Derrick Rose'a. Üçüncü çeyreğin başında büyük bir taraftar desteği var United Center'da ama yani Derrick Rose'un attığı buzzer beater e, herkesi canlandırdı şu anda sahadaki derken Wilson Chandler üçlüyü gönderdi. Umarım ilk maçta yaptığı gibi bir şey yapmaz bu maçta çünkü ya bayağı boş bir üçlük, bomboştu o üçlükte ve airball atmıştı, hala inanamıyorum. Mirotic bir anlık boş kaldı, cevabı gecikmedi Mirotic'in ve mola geliyor Doc Rivers'tan. Gasol bile değil, tekrar söylüyorum. İlk maçta Jimmy Butler bayağı iyi oynamıştı ama onu da geç. Mirotic ve Derrick Rose yaktı bizi yalnız. Wilson Chandler bomboş kaldı. Üçlüyü gönderdi, atışı isabetli. Onun da cevabı çok gecikmedi ve mola geldi Chicago'dan.
always seem to get
O değil de e, size ufak bir hatırlatma yapayım. Maksimum e, The Kid'in son beş bölümü arkadaşlar. Valla ne diyeyim bilmiyorum. Gerçekten çok güzel bir seri oldu ama bu arada Derrick Rose'la bayağı bir itişe kakışa sayıyı buldum orada ben. San Antonio serisinde ve bu seride üçüncü çeyreklerde patlama yaşayamıyoruz. Jimmy Butler içeride girmemesi lazım onun derken üç kişinin arasından rebound'ı aldı. İlla yiyeceğiz bu üçlüyü. Ben ya buna başka bir şey diyemiyorum. Çünkü orada Ed Davis var, Randle var, ben varım ama rebound'ı Jimmy Butler alıyor. Ee, Derrick Rose da otuz birinci sayısını atmış. Hemen double team'e geliyorlar bana. Kobe'ye vermek istemiştim, Ed Davis. Orada bir faul de yok ama hücum rebound'ını ben aldım ve tamamladım. Yine inadına inadına zorla sayı buluyoruz.
Şu anda fark ediyor musunuz bilmiyorum ama oyunun sesi kaydı. Yani şu, yani duydunuz mu bilmiyorum. Düdük çaldı derken Taj Gibson'ın üstünden smacı bastım. İlk defa böyle bir sorunla karşılaşıyorum. Şu anda arkada müzik falan çalıyor hatta. Oldukça ilginç bir sorun. Ama tüm aksiliklere rağmen, tüm saçmalıklara rağmen bu final serisini istiyorum derken topu çaldı Matt Davis mi? Yok, Brandon Bass alley-oop'u kaldırdı, McDermott çaldı.
Burayı terk et.
Tony Snell ve C J Watson hava atışına kalktı. Tony Snell aldı ama top Carlos Boozer'da kaldı. Yalnız ben yoruldum ama ya bayağı bir ses kayması var şu anda. Çok alakasız bir şekilde gidiyor ses. Neyse ona rağmen ya sıkıntı yok yani. İsterse e, ekranın yarısını görmeyeyim. Yine de bu maçı, bu seriyi kazanmak istiyorum. Bana kaybettiremeyecekler bu seriyi. iki K'nın bunu anlaması lazım. Brandon Bass çok güzel perdeledi. İçeriye girdim. Çıkmayın önüme. Üçüncü çeyreğin bitimine on saniyeden az kaldı. Jimmy Butler karşımda. Brandon Bass'i perdeye çağırdım. Onu perdeye takabilirsem çok iyi olacak derken taktım ve içeriye girip bitirdim. Yalnız e, bir tane daha orta sahadan buzzer beater yemeyelim. O gerçekten kötü olur. Evet, sorunu düzelttim. Yani oyundan çıkıp tekrar girdim, düzeldi. Tony Snell üçlüyü gönderdi, atış isabetli. O da var ya. E, üçlüyü kırk ya da otuz beş öyle bir şey olması lazım. Ona rağmen mükemmel bir üçlük yüzdesiyle oynuyor bu seride. E, gerçekten anlamak güç. Triple double yapmama sadece üç rebound kaldı. Şu anda otuz yedi sayı yedi rebound on asistle oynuyorum. Double team'e geldiler. Ah be, C J Watson atmak istemiştim onu. Kobe bana geri döndü. Yine double team'e geldiler. C J Watson bir anlık boş kaldı. Orta mesafeli atışı başarılı. Yine kritik dakikalara girdik. Zaten e, playoff'larda son maçların hepsi kritik geçti diyebiliriz derken Derrick Rose mükemmel bir şekilde bitirdi. Evet, görüyorsunuz takımın geri kalanı elli dört sayı atmışken Derrick Rose otuz yedi sayıda. Bir arkadaşımız finallerin ilk maçına yorum atmış işte, e, maç uzunluğu kırk dakika, sen otuz dokuz dakika süre alıyorsun, küçük bir LeBron vakası diye. Gerçekten öyle ki burada da hücum reboundını aldım. Wilson Chandler üçlüyü gönderdi. İşte bu. Tek yapman gereken bu Wilson Chandler. doksan iki doksan beş, bunlar çok kritik hücumlar. Randle'a çok güzel bir pas. Randle içeride bir faul yok mu derken triple double rebound'ımı aldım. Orada da bir faul yok. Dövdüler bizi hoca, aç gözlerini. Zaten yorulduğum için en garanti şekilde sayı bulmaya çalışıyorum ama bunlara faul çıkmazsa işimiz gerçekten zor. Mirotic bunu atsaydı büyük ihtimalle balyozu indirmiş olacaktı. Hızlı hücum şansı, Randle'a pas verdim. Bitir onu Randle. Bunda da mı faul yok hoca? Bunda da mı yok?
yirmi dört saniyenin bitimine son yedi saniye, hücumda yine tıkandık. Randle perdeye geldi. Wilson Chandler bir anlık boş kalmıştı. Lan at, bana niye geri veriyorsun? Wilson Chandler fırlattı, atışı isabetli. Aldığım dakikalardan falan bahsediyordum. Genellikle bu seriye özel bir durum yok orada. Bu arada Derrick Rose bir turnike daha kaçırdı ama o da yoruldu. Ee, yorulması lazım yani. Kobe Bryant hızlı hücumda turnikeyi bıraktı ve öne geçtik. Aldığım dakikalardan ne zaman bahsetsem sözüm hep yarıda kesiliyor. Ondan bir bahsedeyim. E, playoff'ta gerçekten çok oynuyorum. Yani normalde oynadığımın çok daha fazlasını oynuyorum. Bu arada Derrick Rose da yorulmuş ama yok artık Derrick Rose. Sadece bunu diyorum. Ben daha ne diyeyim? Adam yorgun argın olmasına rağmen eviriyor çeviriyor, bir şekilde sayıyı buluyor ve ikinci yarıda takımın geri kalanı yirmi yedi sayı atmış. Derrick Rose yirmi iki sayıda. Kobe Bryant üçlükte bir anlık boş kaldı. Black Mamba. Sakin olun dedi. Defense diye bağırmaya ne gerek var dedi. Şu anda sahada Jimmy Butler yerine Tony Snell var. Bu ne kadar iyi bir karar tartışılır derken bu da girmesin artık. Yani kırklarda otuzlarda üçlü olan adam bunu atmasın artık. Ben de yorgun argın oynuyorum ama Doc Rivers'ın e, beni kenara alacağı yok gibi görünüyor. Derrick Rose perdeye bir türlü takılmadı. Kobe Bryant alır almaz orta mesafeli atışı gönderdi, evet. Ayağı çizgideydi. Maçın bitimine son iki buçuk dakika. Gasol sırtı dönük mü oynayacak bakalım, çok uzakta ama şu anda McDermott alır almaz üçlüyü gönderdi. Girmemesi lazım. Ya bunlar girmez abi oyunda. Bunların girmemesi lazım çünkü dolu şutlar. Kobe Bryant hızlı hücumda turnikeyi bıraktı. <laughs> Şaka mı ya bu? Turnike, normal turnike lan bu. Wilson Chandler daha mı iyi oldu kaçırması bilemedim. Hani bir üçlük bulabilirsek daha iyi olmuş olacak ama ben de Wilson Chandler'la birebir oynadım. Mükemmel bir pas. Ama işte değerlendiren yok. Jimmy Butler fake'i mi yedi? Faul de yok. Dövün bizi, dövün. Wilson Chandler'ı at, onu cezalandıralım. At bunu. Adamsın Wilson Chandler. Bu hücumla birlikte maçı koparabiliriz. Dikkatli olalım. Kobe Bryant topu geri istedim hemen. Double team gelirse o boşa çıkacak derken dediğim anda double team geldi ve Kobe Bryant orta mesafeli atışında isabet buldu. Bu da benim maçtaki on sekizinci asistim oldu. otuz yedi sayı, on üç rebound, on sekiz asist oynuyorum. Ben daha ne yapayım diyorum sadece ama Derrick Rose'u savunsam iyi olur derken Derrick Rose bir turnike daha kaçırdı. Ya bu maçta turnike yasak herhalde. Bunun başka bir açıklaması yok. Yalnız Ed Davis çok güzel koştu içeriye. Çok güzel gitmişti Ed Davis.
What a beautiful pass to set that one up.
N B A finallerinde ikinci galibiyetimizi almak için sadece elli saniyeye ihtiyacımız var. Ee, şimdi biraz top çevirelim. Ne bileyim süreyi eritelim. Yani süre bizden yana şu anda. Acele etmemizin hiçbir anlamı yok. Şimdi yirmi dört saniyenin hepsini kullanırsak geriye yirmi altı saniye falan kalacak. Orada da yedi sayı bulamazlar herhalde. Yani bulmasınlar bir zahmet. Ama Derrick Rose'la bir sırtım dönük oynayacağım. Bakalım kim daha iyi. Derrick Rose'a karşı oynadım. Atışım isabetli. Bu da Derrick Rose'a verdiğim çok güzel bir mesajdı. Öyle kırk sayı elli sayı atarsın ama kazanmadığın sürece hiçbir anlamı yok. Ve yedekler falan girdi artık oyuna ama ben hala oyundayım. Doc Rivers benim ölmemi istiyor herhalde artık. Yani çok gerçekten çok süre veriyor bu serilerde bana ama Ee, böylelikle N B A finallerinin ikinci maçını da kazanmış oluyoruz. Bu şutu kullanmak zorundayım çünkü yirmi dört saniye çalışıyor şu anda. Bir Isolation oynayıp üçlük deneyeceğim. Isolation'ın da ne demek olduğunu açıklama kısmına yazdım. yirmi dört saniye bitmek üzere Taj Gibson karşımda bir anlık kalamadı. Üçlüyü gönderdim. Of. <laughs> Ya küfür gibi bir üçlüktü bu. Ve N B A finallerinin ikinci maçını da United Center'da kazanıyoruz. yüz on beş yüz üç kazanarak seride durumu iki sıfıra getirdik ve kendi evimize Staples Center'a seriyi iki sıfır götüreceğiz. Ondan önce bakalım maçta nasıl oynamışım. otuz dörtte on sekizde kırk iki sayı, on dört rebound, on dokuz asist, iki top çalma, iki blokla muazzam bir performans. İkinci maçı da kazandık. Bu çok iyi oldu. Derrick Rose kırk dokuz sayı atmış ama bu maçta Russell Westbrook'a döndü yani. O kadar attı, başka hiçbir şey yok. Zaten maçı da kaybettiler. Bizde de Kobe Bryant yirmi iki sayı, Wilson Chandler yirmi bir, Randle da on iki sayıyla oynamış. Oldukça güzel bir takım galibiyetiydi. Ve böylelikle bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölüm yine bin beğeni de gelecek. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.